Herkese merhaba arkadaşlar. Pro Gamer kanalına hoş geldiniz. Ben Berke Arslan. Bugün size ne öğretecektim? Vallahi kafa gitti benim. Ne öğretecektim? Tabii ki de şaka yapıyorum. Biliyorum ne öğreteceğimi. Size açılan kapıyı öğreteceğim. Öğretmek de değil, zaten çoğu kişinin bildiği bir şey ama bilmeyenler de vardır diye öğreteceğim size bugün. Hmm. Canavarları bir kapatalım ya. Oh ya. Ama bu arada otuz saniye, otuz yedi saniye olmuş. Yanlışlıkla ona elim değdi. Oh yeah. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi size kapı yapımını göstereceğim. Siz ne kadar büyük bir kapı istiyorsunuz mesela? Şimdilik bu flat'ın kaç karelik? üç karelik aynen. Zaten tam ideal kapı üç karelik büyüklüğündedir. Bu kadar kazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ee, bir dakika. Aynen. Böyle yapın. Sonra buraya gelin. Evet, önemli kısım burası. Şuraya bir tane boru gibi yer açın. Şuraları kazın. Buralarını kesinlikle kazın yani. Şurayı da kazın. Niye ben böyle mal bir şey yaptım ki zaten? Elinize aslında buraya şimdilik kaktüs koyacağız. Kaktüs koyacağımız için şurayı delin. Aman içine düşmeyin, vallahi geberirsiniz. Ee, kaktüsümüzü alalım. Ya eğer burada bir şey olursa bakın hmm, ne olacağını göstereyim. Oraları neden kazdım göstereyim bak. Yanına bir şey geldi mi kaktüs yok oluyor ya kendi kendine. Açmak istediğiniz taraflardan şöyle yapın. Mesela şimdi kapı iki taraflı bu tarafa bakıyor. Bu taraftan geldiğinizde çakalı buraya koyacaksınız. Neyse orada sürpriz olsun artık. E zaten sürpriz olamaz. Ne kadar saçma bir şey. Böyle.
Şimdilik arkadaşlar ben üstünü kapamayacağım. Sadece kapının kendisini yapıyorum. Ha, bunu geliştirebilirsiniz. Üst üste kapatmak istediğinizde de buraya bir tane daha kaktüs koyarsınız. Öbür tarafa yaptığım gibi. Kapatmak istediğinizde de buraya koyarsınız. Yani yeniden yapmak istemiyorsunuz. Çünkü bu tekrar tekrar kendi kendine yapılan bir sistem değil. Çakıllar düştükten sonra kazacaksınız illaki. Ee, illaki kazacaksınız, tekrar kuracaksınız. Biraz daha. Heh. Şimdi elinize tabela alın. Neyse. Ee, böyle gelin ama böyle yapmanız çok önemli, haberiniz olsun. Tamamdır. Sıra çakıllarda. Tabii ki de buraları koymayacağız. Tabelaların üstünde düşmüyor gördüğünüz gibi. Tabelaların üstüne düşmüyor. Şöyle rastgele kapatıyorum ben. Olacak mı şimdi? Aynen olacak. Bakın. Gördünüz mü? Kapı açıldı. Yalnız illaki böyle kazacaksınız. Yani böyle bir kötülüğü var bu sistemin. Ama hiç olmazsa kalelerinizi çok güzel bir gö- görünüş gösterebilir. Ya, kapısı falan açılıyor. Çok süper olur yani. Yapılışı bu kadardı arkadaşlar. Ee, ilk videomu izlemek isterseniz zaten görürsünüz orada, izlememeniz imkansız, görmemeniz imkansız daha doğrusu. Yani orada da Nether geçidinin nasıl kolay yapıldığını göstermiştim. Şimdi bu videomda da kale kapısının yapılışını gösterdim. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.